Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere 15 Mayıs 2024 itibariyle uygulamaya konan Low Inventory Level Fee'den bahsediyor olacağım. Bu fee nedir? Biz hangi durumlarda bu fee ödememiz gerekiyor? Veya hangi durumlarda bu fee'den muafız? Bu gibi konulardan bahsediyor olacağım. Eğer hazırsanız videoya geçelim. Low Inventory Level Fee, yani düşük envanter ücreti aslında satış hızımıza göre Amazon depolarında yeterince ürün bulundurmadığımız durumda ödememiz gereken yeni bir maliyet aslında. Ve belki de son zamanların en çok tartışılan fee'lerinden bir tanesi. Hatta o kadar tartışıldı ki bununla alakalı Change.org'da bir imza kampanyası düzenlendi. Peki Amazon satıcıları bunu neden bu kadar tartışıyor? Ondan bahsedelim. Ürünlerimizde sezonsallık durumu olabiliyor. Yani şöyle bir örnek verirsek aslında dördüncü çeyrekte satışlar ciddi manada yükseliyor. İşte Kasım, Aralık aylarında çok ciddi satışlar olurken Ocak ayında satışlarımız ciddi manada düşüyor. Haliyle bizim aslında düşük bir envanter tutmamız gerekiyor. Bu yeni değişikliğin aslında bunu da göz önünde bulundurması gerektiğini düşünüyoruz. Aynı zamanda kimi zaman Amazon depolarına ürün gönderdiğimizde bu ürünleri içeri alması ve aktif hale getirmesi de normalden uzun da sürebiliyor. Yine deal dönemleri var. İşte Prime Day var, Cyber Monday var, Black Friday var. Bu gibi günlerin de aslında bu fee değerlendirilirken göz önünde bulundurulması gerekiyor. Bütün bunları göz önünde bulundurunca aslında çok da iyi düşünülmemiş bir fee olduğunu düşünüyoruz ve çok da adil bir fee olmadığını aslında düşünüyoruz. Tabii ikinci olarak satıcıların itiraz ettiği ya da tepki gösterdiği konu ise bu fee'nin aslında anlaşılması çok karışık ve zor bir fee olması. Hatta şöyle bir Amazon'un gösterdiği örneğe bakalım isterseniz hep birlikte. Amazon şu şekilde işte standart ürünler için veya sezonsal ürünler için aslında şu şekilde bir örnek vermiş. Burada işte haftaları tek tek göstermiş, işte son 30, son 90 güne, son 30 güne basmış. Bunun gibi aslında verdiği örnek bile başlı başına çok karmaşık bir örnek ve anlaşılması gerçekten zor bir fee. Tabii bu kadar tepkiden sonra aslında Amazon kısmen geri adım attı diyebiliriz ya da bu tepkilere duyarsız kalmadı diyebiliriz. Aralık 2023'te aslında ilk bu fee'yi açıkladıklarında bu fee'nin Nisan 1 itibariyle uygulamaya konması gerekiyordu. Ancak Amazon bunu önce bir ay erteledi. Yani Nisan ayı boyunca aslında Amazon bu fee'yi yine bizden almaya devam etti. Ancak Mayıs'ın başında bu fee'yi bize geri iade etti. Yani bu fee, bizim ödediğimiz fee'lerin tamamını bize geri iade etti. Böylelikle uygulamalı olarak bu fee'nin aslında nasıl uygulandığını bize göstermiş oldu. Biz satıcılar için de işte bir aylık bir ekstra bir zaman kazanmış olduk. Daha sonra Mayıs 1'de bunu tekrar bir 15 gün daha uzattı ve artık Mayıs 15 itibariyle bu fee'yi biz ödemeye başladık. Peki nedir bu fee ya da bu fee neden var, neden çıktı ya da Amazon'un bu fee ile ilgili açıklaması nedir, biraz ondan bahsedelim. Şimdi bildiğiniz üzere eğer FBA sistemiyle satış yapıyorsanız siz Amazon depolarına ürünü gönderiyorsunuz. Amazon tabii siz belki bir depoya 3 veya 4 depoya gönderiyorsunuz bu ürünlerinizi. Ancak Amazon kendi depoları arasında bu ürünleri tekrar dağıtıyor. Buradaki amaç aslında olabildiğince ürünleri dağıtarak müşterilere en yakın noktalara ulaştırmak ve böylelikle işte müşteriler siparişi verdiği anda belki bir gün içerisinde, kimi zaman kimi yerlerde aynı gün veya en kötü 2 gün içerisinde teslimatını yapmak. Ancak biz yeteri kadar envanter göndermediğimiz durumlarda Amazon bu dağıtımı istediği gibi yapamıyor Ve müşteriye belki en yakınındaki depodan değil, biraz daha uzak bir depodan ürün göndermek zorunda kalıyor. Bu da onların aslında nakliye maliyetlerini arttırıyor. Ve Amazon da artık bu maliyeti satıcılara yansıtmaya karar verdi. Low Inventory Level Fee aslında genel olarak bu şekilde. Ancak Amazon bu fee'yi bütün herkese uygulamıyor ya da tüm ürünlere de uygulamıyor. Şimdi bu fee'den muaf olan satıcılara ve ürünlere bakalım birlikte. Evet, eğer yeni satıcıysanız siz bu fee'yi ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Amazon yeni satıcıyı şu şekilde tarif ediyor. Amazon depolarına ilk ürünü gönderdiği andan itibaren 365 gün geçmemişse eğer bu kişi aslında bu satıcı yeni bir satıcı olarak nitelendiriliyor. Yani siz belki hesabınızı 1,5 sene önce açmış olabilirsiniz ama açtığınız ilk birkaç ayda ürün göndermediniz ve daha sonrasında ürün gönderdiniz ama gönderdiğiniz ilk üründen itibaren ya da Amazon deposuna varan ilk üründen itibaren 365 gün geçmedi. Haliyle siz yeni satıcısınız ve yeni satıcılara Amazon bu fee'yi yansıtmıyor. Yine ikinci maddemiz ise yeni bir ürün listelediniz. Ancak bu parent ürünlerden bahsediyorum. Yani siz var olan bir listeye işte varyasyon olarak eklediyseniz bu tanımın dışında kalıyor. Yeni bir ürün listelediniz ancak ilk envanteri gönderdiğiniz günden itibaren daha 180 gün geçmediyse Amazon bu ürünleri de yine bu fee'nin kapsamından muaf tutuyor, ayrı tutuyor. Üçüncü madde ise eğer Amazon Warehousing and Distribution sistemi kullanıyorsanız Amazon yine sizi bu fee'den muaf tutuyor. Bu bahsettiğimiz sistem ise aslında bir nevi Amazon'un ara deposu ya da 3PL'i diyebiliriz. Siz ürünleri bu depoya gönderiyorsunuz. Daha sonra Amazon aslında müşterilere ürünleri gönderdiği ana depolara bu ara depodan ürünlerinizi kendisi dağıtıyor. Burada kontrol Amazon'da olduğu için size ekstradan bir düşük envanter ücreti charge etmiyor. Dördüncü ve son madde ise aslında bu yeni gelen bu tepkilerden sonra Amazon'un yeni koyduğu maddelerden bir tanesi. Eğer son 7 gün içerisinde 20 adet üründen daha az sattıysanız o üründen, bu da yine düşük envanter ücretine tabi değil. Ancak bu maddelerin hiçbirini sağlamıyorsunuz ve işte uzun süredir satış yapıyorsunuz. Ürünleriniz 20'den fazla satıyor ve Amazon'un ara deposunu kullanmıyorsunuz. Bu durumda sizin ne ödemeniz gerekiyor ya da bu durumda kesin olarak ödemeniz gerekiyor mu? Hayır, kesin olarak ödemeniz gerekmiyor. Amazon sizin satış hızınıza ve depoda tuttuğunuz envantere bakıyor. Buna göre ödeyip ödemeyeceğinize karar veriyor. Şimdi Amazon'un hangi şartlara baktığını aslında kendi ürünümüz üzerinden gösterelim. Çünkü sözlü olarak anlatması biraz kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden kendi ürünlerimiz üzerinden gitmek çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Buradan yine siz de kendi ürünlerinizi ödeyip ödemediğinizi görmek için yine bu adımları takip edebilirsiniz. Buradan Inventory'den FBA Inventory'e tıklıyoruz. Ve burada bakın şimdi filtrelerden bir tanesi Low Inventory Level Fee. Buraya tıklayarak aslında Fee Will Be Applied'a tıklayarak hangi ürünleriniz için bu fee'yi ödemek zorunda kaldığınızı göreceksiniz. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi bize 90 tane SKU var. Filtremizi oluşturalım şimdi. Bakın aslında biz hiçbir ürünümüz için bu fee'yi ödemek zorunda değiliz. Yani eğer envanter yönetimini doğru yapıyorsanız aslında bu fee'yi ödemek zorunda kalmayabilirsiniz. Yine burada tabii Amazon sizin bu fee'yi ödeyip ödemeyeceğinize karar vermek için aslında iki tane dataya bakıyor. Onları da şimdi bir gösterelim hemen. Şu ürünümüz için bu kısma bakıyoruz. Low Inventory Level Fee kısmına bakıyoruz. Burada detaylar kısmını açıyoruz arkadaşlar.
Burada iki tane dataya bakıyoruz. Bunlardan bir tanesi short term, bir tanesi long term. Şimdi bunu yine bir örnek üzerinden gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şimdi bizim ürünlerimizden bir tanesi. Bakın şimdi short term ve long term gibi iki tane dataya bakıyor. Şimdi burada aslında nelere bakıyor? Biraz bunun üzerinden gidelim. Son 30 güne, yani short term dediği son 30 güne bakıyoruz. Average Daily Shipped Units, yani aslında günlük biz ne kadar ürün satmışız buna bakıyoruz. Son 30 gün içerisinde ortalama günlük bu üründen 25.43 tane satmışız. Yine burada Amazon depolarında ne kadar ürün tutuyormuşuz buna bakalım son 30 gün içerisinde. Ortalama 508.13 adet ürün tutuyormuşuz. Yani işte belki kimi zaman bu 400'ü, sonra biz buna envanter takviyesi yaptık, 600 oldu vesaire. İşte son 30 gün içerisinde baktığımızda ortalama biz 508.13 adet ürün tutmuşuz Amazon depolarında. Bu da yani eğer siz günde 25 tane satış yapıyorsanız ve 508 adet ürün Amazon depolarında tutuyorsanız sizin ortalama 20 günlük envanter tutmanız anlamına geliyor. Şimdi burada başta da bahsettiğim gibi Amazon iki tane dataya bakıyor. Bu ikisinin de bu iki datanın da 28 günün altında olması gerekiyor. Bakın şimdi kısa dönemde, yani short term'de biz 28'in altındayız. 20 günlük envanter tutmuşuz son 30 günde. Bu sefer long term'e bakıyoruz. Long term'de yine bakın son 90 gün içerisinde biz ortalama günde 13.17 adet ürün satmışız. Ama Amazon depolarında 570.59 adet ürün tutmuşuz 90 gün boyunca, ortalamamız bu şekilde. Bu da 43.3 günlük envanter tuttuğumuz anlamına geliyor. Bakın short term'de 28'in altındaydık. Yani 20 günlük 28'in altındaydık. Ancak long term'de 28'den daha yüksek miktarda envanter tuttuğumuz için Amazon yüksek olana bakıyor ve Historical Days of Supply dedi. Yani 43.3 günlük envanter tutuyormuşuz. Sadece bunların ikisinin de 28 günün altında olduğu durumlarda ödediğimiz için yine bu ürünümüzde de biz Low Level Inventory Fee, yani düşük envanter ücreti ödemiyoruz. Peki eğer long term datamız 28 günün altında olsaydı bu durumda ne ödeyecektik? Bir de bunu inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu 28 günün altında olması aslında tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bu yine bu kısım, yani eğer envanteriniz 28 günün altındaysa bu da aslında 3 ayrı bölüme ayrılıyor. Yani envanteriniz 21 ile 28 gün arasındaysa farklı bir fee ödüyorsunuz. 14 ile 21 arasındaysa farklı bir fee. 0 ile 14 arasındaysa yine farklı bir fee ödüyorsunuz ve ne kadar azsa aslında o kadar yüksek fee ödüyorsunuz. Bu ödediğiniz fee de sizin FBA ücretinizin üzerine ekleniyor. Yani bu fee'yi ödemeniz için aslında bir satışın olması gerekiyor. Yani sizin envanteriniz işte 0 ile 14 gün arasındadır ama bir satış yoksa zaten bir fee de ödemiyorsunuz. Şimdi tabii ödeyeceğiniz fee ürününüzün yine size tier'ına ve shipping rate'ine göre değişiyor. Yani ürününüz eğer small standartsa ve up to 16 ounce, yani 16 ounce'un aşağısındaysa, 21 ila 28 gün arasında bir envanteriniz varsa 32 cent ekstra ödüyorsunuz. 14 ile 21 arasındaysa 0.63 ve 0.14 arasındaysa 0.89 ödüyorsunuz. Yine large standartta 0.36, 0.70 ve 0.97 olarak gidiyor. Large standartta tabi burada yine ağırlığına göre değişiyor. 3 pound'a kadar bu fee'leri ödüyorsunuz. 3 pound ile 20 pound arasında da bu fee'leri ödüyorsunuz. Arkadaşlar bu fee aynı zamanda Standart size'ın dışındaki ürünlere de uygulanmıyor. Yani işte large, bulky bir ürününüz varsa aslında bu ürününüz de yine bu fee'den muaf tutuluyor. Evet arkadaşlar, Low Inventory Level Fee yani düşük envanter ücreti bu şekildeydi. Umarım bu aslında çok karışık olan fee'yi sizin için biraz daha anlaşılabilir hale getirebilmişimdir. Yine konuyla alakalı herhangi bir sorunuz olursa videonun yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Yine info@privatelabelguides.com mail adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Yine videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.